Şu simsiyah
Ekstra oturaklar bağlanabiliyor ama ben gelince yapmadan
geceler.
Bu silah gerçek mi?
Evet.
Hava?
Havai fişek tabancası. Amerikan malı yetmiş seksen yılında.
Kaç para?
on beş lira.
Bunu çocuk üzerinde yapıyormuş. Harika bir şey.
Kolay gelsin.
Güzel. Sevinirim. İnşallah. Tabii ikinci el çok ama inşallah bir şeyler olur. Toplum ne yapsın? Başka bir şey sığın. Yapacak bir şey yok.
Evet.
İkinci el çok. Ekonomik durum zaten ortada. Ne yapsın vatandaş?
Hayırlı işler, görüşürüz.
İşte başladım. Güzel herhalde. Güzel bakalım.
Bunlar var.
Gayet güzel bulduk ilk olmasına göre. Gayet güzeldi, eğlenceli.
Daha önce e, gezdiniz mi hiç antika pazarları?
Evet, gezdim. Hem yurt dışında hem Türkiye'de gezdim. Gayet güzel şu an için. Bence başlangıç. Daha da geliştirilebilir.
Evet.
Çok güzel oldu Aliağa için, süper bir şey. Ben zaten müdavimiyim. İkinci el ve antikanın Aliağa'da olması çok güzel. Çok beğendim. Daha gün geçtikçe daha da güzelleşeceğine inanıyorum.
E- Evet, e, serginizde ne var?
Sergimizde eee pusulalar var. Gemi telefonları var. Gemi fenerleri var. Radyolar var. Eski paralar var. Birçok ülkenin paraları var burada. Türk yani Türk lirası da var ama birçok ülkenin paraları var burada. Eski paralar.
Evet, e, nasıl buldunuz pazarı?
Muhteşem. Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Zaten istemiştik. Yani çok güzel çalışıyor. Çalışmalarından dolayı çok teşekkür ederiz. Bir antika pazarı zaten istiyorduk. Giderdi yani bir antika pazarı. Çok şükür oldu. Burası inanıyorum yani tıklım tıklım olacak yani haftaya böyle. Dolacak. Allah harika. Muhteşem. Eskilere gidiyoruz böyle. Günden güne daha da güzel olacak. Çok güzeller. Ne varsa eskilerde var yani. Ne varsa. Allah.
Yani geçmişe mi yolculuk?
Vallahi billahi ya. Yine başa döndük vallahi. İyi ki de dönmüşüz. Bak her şey yine eskiye döndük. Ne varsa eskilerde var. Bak her şey eskiler, adı eski. Antikaya döndük. Şu güzelliğe bakın. Hepsi tarihi eser. Hepsi. Evet. Çok güzel.
Evet, siz ne diyeceksiniz?
Efendim?
E, pazarı nasıl buldunuz?
İyi, fena değil. Biraz pahalı ama yapacak bir şey.
Sizin zamanınızdaki ürünler.
Evet, çok kullandık. Hepsi çok değerli, çok güzel ama şimdikiler bunları beğenmiyorlar.
Yani geçmişe gittiniz yani bir an.
Valla geçmişin her şeyi güzel. Lezzet vardı, huzur vardı, güzellik vardı, kalite vardı. Ciddi şeyler dandik.
Evet, siz nasıl buldunuz?
Süper, harika.
Bence çok güzel olmuş. Aliağa için ihtiyaç olan bir şeydi. Daha öncesinde bu tarz ikinci el eşya pazarlarına İzmir'e gidiyorduk. Gördük ama Aliağa'da olması da gayet güzel olmuş. Hoş yani. Memnun kaldık. Teşekkür ederim.
Evet, satışlar nasıl gidiyor?
Şükür bekliyoruz abi. Siz gelirseniz biz her zaman buradayız.
Talep fazla mı?
Talep çok fazla da e, esnafımız biraz az gelmiş.
Evet.
E, İnşallah çok güzel olduğunu söylersek onlar da haftaya gelecekler. Güzel. Halkın talebi var ama e, duymayan çok, biraz daha reklama ihtiyaç var.
Evet beyefendi. Nasıl buldunuz pazarı?
Güzel. Geziyoruz. Çok güzelmiş. Yeni gördük. Girdik geziyoruz.
Evet.
Çok güzel, değişik.
Evet. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Bu silah gerçek mi?
Evet.
Hava?
Havai fişek tabancası. Amerikan malı yetmiş seksen yılında.
Kaç para?
on beş bin.
Aliağa Belediyesi'nin e, güzel bir uygulaması da, bir talebi daha Aliağa halkına hizmet vermek için gerçekleştirildi. Daha ilk haftası buranın. E, özellikle İzmir'deki antikacılarımızı davet ettik. İzmir Eviyet İkinci El Eşya, İkinci El Ürünlerin Geri Dönüşümü Derneği ile, derneğimizle birlikte İzmir Pazarcılar Derneği, Antikacılar Derneği ve Federasyonu'nun da katkısıyla e, Aliağa halkına e, böyle hem gezebilecekleri hem e, eskiye dair, e, antikaya dair bulabilecekleri değerli ürünler, geçmişi yad edecekleri, hatırlayacakları ürünlerin bulunabileceği bir e, yer, bir eşya satış alanı oldu. Çok da güzel oldu. E, en azından buranın e, hem Aliağa Belediyesi tesisinin farklı bir gün daha değerlendirilmesi açısından hem de Semt halkının, özellikle Aliağa halkımızın, e, emeklilerimizin de yoğun, yaşlılarımızın, değerli büyüklerimizin de yoğun ilgi gösterdiği, e, çocukluğumuzda, benim büyüklerimin de çocukluğunda bulunan özellikle ikinci el eşyalar, oyuncaklar ve antikalar bulunmakta. E, bu güzel bir hizmet oldu. Başta belediye başkanımız Serkan Acar'a e, ve yönetimine, e, belediye yetkililerine çok teşekkür ediyoruz. Bu Aliağa'mızda her ayın e, Perşembe günü, her haftanın her, her hafta Perşembe günü gerçekleştirilecek olan bir etkinlik. Yani sürekli her Perşembe Aliağa'nın katlı pazar yerinde olacağız ve çok güzel davetler de, e, tepkiler de aldık. Bu çoğalarak, e, çeşitlilik çoğalarak Aliağa'ya e, hizmet verecektir. Buradan bu konuda emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz. Bu Aliağa'mızda her ayın e, Perşembe günü, her haftanın her, her hafta Perşembe günü gerçekleştirilecek olan bir etkinlik. Yani sürekli her Perşembe Aliağa'nın katlı pazar yerinde olacağız ve çok güzel davetler de, e, tepkiler de aldık. Bu çoğalarak, e, çeşitlilik çoğalarak Aliağa'ya e, hizmet verecektir. Buradan bu konuda emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz.
Ben Eski ve Yeni Eşyaları Değerlendirme Derneği Başkanı Murat Gürer. Burada daha önce Bornova'da ve Konak'ta ikinci el eşyaları satan ve antika eşyaları satan arkadaşlarımızın kurmuş olduğu bir dernek. Şu anda Ala Pazarı'nı oluşturmuş bulunmaktayız. Burada emeği geçen değerli başkanımız Serkan Acar'a ve değerli kardeşim Faysal Acar'a teşekkür ediyoruz. Burada çok nezih bir alışveriş ortamı oluşturmaya çalışacağız. Pazar yerimiz çok nezih, çok güzel. Aydınlatması olsun, gölge olması, üstünün kapalı olması ve araç bak araçlarımızın park etmesi bakımından çok uygun bir alan. Teşekkür ederiz.
Evet, sizi tanıyalım hanımefendi.
Ben Serpil Arslan, Eski ve Yeni Eşyaları Değerlendirme Derneği sorumlusuyum. Ee, İzmir'e çok yakışan bir şeydi. Zaten bunu Bornova'da devam ettiriyordur. Aliağa'da da böyle bir şeyin olması Aliağa'ya da çok güzel yakıştı. Ee, ilk gün olmasına rağmen harika bir esnaf akışı var burada. Haftaya daha da güçlü. Bunun daha sonraki hafta daha da büyük olacak. Aliağa'ya herkese hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ederim.
Murat Acar ben, İzmir Pazarcılar Derneği'nden. Çok güzel bir alan, çok güzel bir etkinlik. Buradaki esnafımızı bekliyoruz. Buradaki müşterilerimizi bekliyoruz. Haftaya kat kat burası artacak ve daha güzel olacak. Antika açısından, ikinci el açısından.